Merhaba arkadaşlar. Sorumuz şöyle. Tekalifi Milliye emirleri doğrultusunda toplanan yardımlar hangi savaşlarda kullanılmıştır? Tekalifi Milliye emirleri neydi arkadaşlar? Milli yükümlülük anlamına geliyordu. Mustafa Kemal tarafından başkomutanlık yetkisi doğrultusunda çıkartılmış kanunlardı. Meclis tarafından çıkartılmamıştır. Mustafa Kemal Atatürk tarafından çıkartılmıştır. İşte her ev, her evden bir e, atlet, her evden bir çorap, e, herkesin elindeki silahların teslim edilmesi, e, herkesin elindeki hayvanların teslim edilmesi e, doğrultusuna dayanan yardımlardı. Hangi savaşlarda kullanılmıştır? Arkadaşlar Tekalif Milliye emirleri Kütahya Eskişehir savaşlarından sonra yayınlanmış emirlerdir. Kütahya Eskişehir savaşları birinci şey düzenli ordunun kaybettiği ilk savaştır. Ve bu savaşta kaybedilmesi doğrultusunda Tekalifi Milliye emirleri yayınlanmıştır. Ve bu Tekalifi Milliye emirlerinden toplanan yardımlar iki savaşta kullanılmıştır arkadaşlar. Peki hangi savaşlar bunlar? Bu savaşlar arkadaşlar Sakarya, Sakarya Meydan Muharebesi ve Büyük Taarruz'dur. Tekalifi Milliye emirleri Sakarya Meydan Muharebesi ve Büyük Taarruz'da kullanılmıştır arkadaşlar. Bu yardımlar, bunu da bilmiş olalım. Teşekkür ederim.